Hayır, dediğim gibi. Şimdi değil. Evet, gerek yok yani, ben hallediyorum.
Sahra'yla sarılırken bize bakışını gördüm.
Orhun, Hira'nın başına gelenlerden dolayı kendini suçlu hissedecek ve onu koruyamadığı için büyük bir üzüntü yaşayacak. Ancak Sahra'nın kendi kızı olduğunu öğrenmesiyle dünyası değişecek. Orhun'un Sahra'ya olan bakışları her geçen gün daha da derinleşecek, Hira ise yıllar sonra babasına kavuştuğu için mutlu olacak. Sultan, Afife ve Haldun'a karşı öfke dolu olan Orhun, hepsinden hesap sormaya kararlı olacak. Gerçeklerin açığa çıkmasının hemen ardından Orhun'un Afife'yi azarlaması üzerine Sultan soluğu Hira'nın yanında alacak. Sultan'ın Hira'ya tokat atma isteği başarısız olacak. Hira, Sultan'ı havada yakalayıp ona sağlam bir tokat atacak. Sultan, Hira'nın tokadından sonra bir süre kendine gelemeyecek. Artık her şey ortaya çıkınca Hira ve Orhun arasındaki soğukluk ortadan kalkacak. Defne, Orhun ve Hira arasındaki yakınlaşmayı gördükçe Orhun'u kaybetmek üzere olduğunu fark edecek.